Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel zamanlar geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere daha önce yapmadığım bir şey yapacağım ve 18-24 Mart 2024 haftalık burç yorumlarınızı aşk hayatınız açısından değerlendireceğim. Genel olarak normalde ben haftalık burç yorumlarını teker teker burçlar için yapıyorum biliyorsunuz ve her birinizin haftalık burç yorumunu yaptım zaten. Ama genel bir değerlendirme yapacağız. Acaba hangi burç bu hafta aşk hayatında neler yaşayacak teker teker anlatacağım size. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi sevgili Koç burcu, hemen sizinle başlayacağız. Acaba aşk hayatınız nasıl olacak 18-24 Mart 2024 haftasında diye soralım arkadaşlar. Sevgili koçlar, aşk ve romantizm duyguları ile kendinizi sarıp sarmalanmış gibi hissedeceğiniz bir haftadasınız. Zaten günlük burç yorumlarında da bu aralar söylüyorum. İster yeni ister eski bir ilişki olsun, ilişkiniz sonucunda partnerinizle güçlü bir bağ hissedeceksiniz aranızda. Bağlantınızı güçlendirmek için hafta sonu tatiline çıkabilirsiniz. Böyle günübirlik gezilere gidebilirsiniz ya da romantik bir akşam yemeği, romantik bir çay bile olabilir. Hani herkesin maddi durumu da akşam yemeğine çıkmaya belki müsait değildir. Ama bir çay bile, kahve bile içseniz birlikte size iyi geleceğini söyleyebilirim sevgili Koç burçları. Ve sevgili boğalar, sizinle devam edelim. Açık iletişime ve özel anların planlanmasına önem vereceğiniz bu hafta içerisinde romantik odaklı aktiviteler için mükemmel bir zamandan geçiyor olacaksınız. Bir randevuya mı konuşamıyorum. Bir randevuya mı yoksa birlikte spa'ya mı gidiyor olmanızın bir önemi yok partnerinizle. En önemli şey aranızdaki güven ve sadakati sağlam tutmak olacak. Ayrıca düzenlemiş olduğunuz randevular ve online buluşmaların olumlu sonuçlara yol açması da mükemmeldir. Yani belki internet ortamından tanıştığınız bir insanla birliktesiniz ama birlikte zaman geçirdiğiniz anlarda mükemmel paylaşımlarda bulunabilirsiniz birbirinizle.
Evet, çayımdan da bir yudum aldıktan sonra İkizler Burcu sizinle devam edelim bakalım sevgili İkizler Burcu. Sahip olduğunuz ilişkiyi geliştirmek için mükemmel bir hafta geçireceksiniz. Düşünmeniz gereken seçeneklerden biri evlenme teklifi. Evlenme teklifi etmeyi düşünüyor olabilirsiniz ya da düşünebilirsiniz. Randevuya çıktınız ya da internetten belki de görüşüyorsunuz siz de. Yapabilirsiniz bunları ama bir şekilde bir evlenme teklifi edebilirsiniz partnerinize. Sadık olmayı, ona güvenmeyi ve ona olan sevginizi ifade etmeyi sakın unutmayın. Seni seviyorum çok sihirli bir kelimedir. Bunu partnerinize karşı düzenli ve sürekli olarak kullanmanızı öneriyorum. Sevdiğiniz kişiye duygularınızı özel olarak anlatma ihtimaliniz de var. Yani belki aranızda bir aşk yaşamıyorsanız, belki bir ilişkiye başlamamış olabilirsiniz henüz ama bu hafta başlayacaksınız böyle bir ilişkiye ve güzel bir birliktelik yaşayacağınızı söyleyebilirim. Evet sevgili yengeçler, sizinle devam edelim. Bekar bir yengeçseniz ya da bir partneriniz varsa heyecanlandığınız zamanların çok artacağı bir zamandan geçeceksiniz. Dolayısıyla kalbinizin tatmin edileceğini söyleyebilirim size. Eğer bir ilişkiniz varsa romantik bir piknik ya da randevu gecesi için planlar yapmanızı öneriyorum. Online flörtün bekarsanız eğer iyi bir gelişmeye yol açabileceğini de söyleyebilirim arkadaşlar sevgili Yengeç burcu için. Aslanlar, sizinle devam ettiğimde şöyle söyleyelim, romantik hayatınız, aşk hayatınız o kadar da sorunsuz geçmeyecek aslında. Bazı ufak tefek sıkıntılarınız olabilir. Bir ilişki içerisindeyseniz eğer bu kişiyle iletişim hatlarını açık tutmak çok önemli. Telefonlarınızı kapatmayın. Size ulaşmak istediğinde bahaneler bulmamaya çabalayın. Çünkü bundan kaynaklı bazı problemler yaşayabilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki elektriği yeniden canlandırmak için bir randevuya çıkmayı da planlayabilirsiniz. Ya da siz de bir online buluşmaya şans vermeyi düşünebilirsiniz. Eğer hayatınızda biri yoksa aşkı bulma olasılığına karşı açık olmalısınız sevgili aslan burçları. Burcunuz bu hafta sizin için aşk hayatınızla ilgili bunu söylüyor.
Ve sevgili Başak Burcu, sizinle devam edelim. Bakalım sizin aşk hayatınız nasıl geçecekmiş. Evlilik teklifi olasılığınız sizin de yüksek İkizler Burcu gibi. Partnerinizle bir randevuya çıkabilirsiniz. Partnerinizden gelen sağlam destek de dahil olmak üzere aşk yaşamınıza ilişkin olumlu göstergeler bu hafta sizi bekliyor olacak. Sevgili Başaklar, yeni deneyimlere açık olmanızı öneriyorum. Sevdiklerinize onları önemsediğinizi gösterin sevgili Başak Burçları. Ayrıca online buluşmanın size biraz heyecan getireceğini de söyleyebilirim. Yani internet ortamında, sosyal medyada, belki bir platformda tanıştığınız insanlarla olan görüşmeleriniz de sizin için heyecanlı olacaktır. Terazi Burcu, sağlıklı ilişkiniz ve sağlam bağlantınızın olması dolayısıyla aşk hayatınız iyi görünmekte bu hafta sizin de. Daha güçlü ilişkiler kurmak ve aşk hayatınızla ilgilenmek, ister hayatınızda kimse olmasın, ister kararlı bir ilişki içerisinde olun, hayatınızda birisi olsun. Şu anda yapmanız gereken şey aslında nedir? Kendi hayatınızla ve aşk hayatınızla ilgilenmek ve güçlü ilişkiler kurmaya odaklanmak çevrenizdeki insanlarla. Sevgili Akrep burçları, sizinle devam ettiğimde hemen kalbinizi fetheden yeni bir insanla karşılaşmanız söz konusu olabilir. Ya da var olan ilişkinizde yeni bir gelişme yaşamanız muhtemel. Evliyseniz eğer eşinizle daha derin bir bağ geliştirmeye odaklanmak ve işleri bir sonraki aşamaya taşımak şu an mükemmel bir şekilde gelişecek durumlar arasında yer almakta sevgili akrepler. Sevgili Yay burcu, sizinle devam edelim. Şu anda kararlı bir şekilde devam eden bir ilişkiniz olsa da, varsa da böyle bir ilişkiniz ya da hala o özel kişiyi arıyor olsanız da hayatınızda faydalı değişikliklerin meydana gelme ihtimali yüksek. Eğer ilişki içerisinde olsanız dahi bu insanla bir adım ileriye gidemem düşüncesi varsa aklınızda, faydalı değişiklikler, belki yeni partnerler hayatınıza girebilir. Kararlı ilişkiler içerisindeyseniz eğer, zaten gerçekten güvendiğiniz bir kişiyle birlikteyseniz romantik bir randevu gecesi düzenlemeyi ya da birlikte doğaçlama bir geziye çıkmayı düşünebilirsiniz. Eğer hayatınızda kimse yoksa özel biriyle tanışma şansınızı arttırmak için sosyal etkinliklere katılmayı ya da çevrim içi ortamlarda bulunmayı düşünebilirsiniz. Sevgili yay burçları, sizin için güzel bir hafta aşk hayatınız için değerlendirmenizi öneriyorum.
Evet sevgili oğlaklar, sizinle devam edelim bakalım siz neler yaşayacaksınız aşk hayatınızda. İlişkiniz size geri dönmeyen güven ya da sevgi sorunları nedeniyle sıkıntı yaratabilir. Yani partnerinize güveniyor olabilirsiniz ama o size güvenmiyor olabilir. Siz onu seviyor olabilirsiniz ama aynı sevginin onda olmadığını düşünebilirsiniz. Online flörtler eğer hayatınızda kimse yoksa sizin için olumlu sonuçlar getirmeyecektir. Yani internet ortamından tanıştığınız kişiler sizin için iyi olmayabilir bu dönemde. Duygularınıza odaklanmayı ve duygusal sağlığınızı geliştirmeyi düşünmek sizin için iyi bir fikir. Bu arada bir duraklama, bir es verip aşk hayatınıza daha iyi olmayı düşünebilirsiniz. Aşk hayatınızda yalan vaatlerden uzak durmalısınız. Size yalan söyleyen insanlardan uzak durmanız gereken bir hafta geçireceksiniz sevgili Oğlak burçları. Ve sevgili Kova burçları, sıra size geldiğinde havada aşk kokusunun olduğunu söyleyebilirim sizin için. Bu zamanı partnerinizle etkileşimde bulunmak, birlikte bir randevuya çıkmak, randevu gecesi düzenlemek ya da herhangi farklı bir randevu yine planlamak için kullanabilirsiniz. Eğer partneriniz yoksa bu haftayı bir evlilik sitesine kaydolmak veya bir düğün etkinliğine katılmak için değerlendirebilirsiniz. Düğünlerde de biliyorsunuz insanlar birbirlerini görür, etkilenir ya da işte şunun kızı varmış bak düğünde gördüm çok güzelmiş gibi bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Sevgili Kova burçları, sizin için böyle bir durum söz konusu. Ve son burcumuz Balık burcu. Bir randevu gecesi, kahve, çay ne olursa olsun partnerinizle birlikte ya da spa'ya yapılan bir organizasyon sizin için söz konusu olabilir. Onunla birlikte keyif alabileceğiniz eşsiz anlar geçirmenize sebep olacaktır. Böyle bir buluşma. Açık iletişim kurarak ya da online buluşmayı kullanarak hayatınızda kimse yoksa sevgili balık burçları aşkı bulma fırsatına sahip olabilirsiniz. Siz düğün hazırlıkları yapıyor olabilirsiniz ya da düğün çanları sizin için çalıyor olabilir sevgili balık burçları. Özellikle bazı balık burçları doğum gününüzde kutlu olsun diyelim. Ve 18-24 Mart 2024 haftalık burç yorumlarını aşk hayatınız açısından bu şekilde tamamlamış olalım. Eğer ki bu videoya ilginiz olursa ben devam edeceğim bu şekilde haftalık burç yorumlarını aşk hayatınıza yönelik yapmaya da. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.